Kuseyr kasabasındaki çatışmalar yaklaşık altı haftadır sürüyordu. Bu hafta sonu Suriye askerleri e, kasabaya yönelik ciddi bir şekilde e, saldırıya geçti ve bu saldırıda önemli olan unsur Hizbullah militanlarının da destek vermesiydi. E, iddialara göre, gelen haberlere göre şehrin, e, kasabanın yüzde altmışı e, Suriye yönetiminin kontrolü altına girdi. Kasaba oldukça önemli zira e, öncelikle Humus içerisinde yer alıyor. Burası oldukça önemli bir kent. Ülkenin ikinci büyük kenti. Ayrıca kuzeye giden yol üzerinde bulunuyor. Hem rejim hem de e, muhalifler açısından hayati bir noktada. E, bir muhalifin yorumuna göre eğer Kuseyr düşerse devrim de biter. Bu kadar hayati noktadaki bir kasaba için hafta sonu başlatılan çatışmalarda iddiaya göre şehrin büyük bir kasabanın büyük bir kontrolü rejim güçlerinin eline geçti ve belediye binasına Suriye bayrağı asıldı. Bu noktada Hizbullah militanlarının destek verdiğini söylemiştik. İddialara göre en az yirmi Hizbullah militanı öldürüldü. elli ikisi yaralandı. Bu yaralıların çoğu gece yarısı Beyrut'taki hastanelere getirildi. Burada tedavi altına alındı, alındılar. Hasan Nasrallah bu ay içinde yaptığı açıklamalarda zaten Kuseyr'de çatışmalara katıldıklarını açıklamıştı. Bunu da şöyle e, savunmuştu. Burada bulunan Lübnanlılar var. Biz onları koruyoruz. E, ancak şu noktada e, Lübnan bugüne kadar hep Suriye krizinden uzak durmaya çalıştı. Ancak Hizbullah'ın gittikçe artan rolü, Suriye krizindeki rolü endişeleri de beraberinde getiriyor. Çünkü Suriye ve Lübnan arasındaki tarihsel ilişkilere baktığımız zaman birbirinden ikisi, iki devlet birbirinden ayrı görmek mümkün değil. iki bin sekiz yılına kadar zaten Suriye'nin Lübnan'da bir büyükelçisi yoktu. O kadar kendinden ayrı bir devlet olarak görmüyordu.
Evet.
Tarihsel olarak ve etnik olarak, e, ideolojik olarak da çok yakın ilişkileri, yakın bağları var ve bu e, çok kısa sürede kopacak gibi gözükmüyor. O yüzden geçen sene imzalanan tarafların imzaladığı Baabda Deklarasyonu'nun aslında çok da bir geçerliliği olmadığı, e, özellikle Kuseyr'deki çatışmalarla çok daha gün yüzüne çıkmaya başladı. Bunun diğer taraftan şöyle bir yansıması da olacak. Çünkü Hizbullah'ın e, Suriye krizine bu kadar derinden girmesi e, İsrail açısından ayrı bir tehdit olarak görülüyor.
Evet.
İsrail'den gelen bir açıklama vardı hafta sonu. S üç yüzler Hizbullah'ın eline geçebilir, hava, hava savunma sistemi. Bu noktada Hizbullah'ın e, gittikçe güçlenmesi e, Suriye'yi, e, İsrail'i de daha agresif bir tutum almaya itebilir Buket.
Bakalım daha agresif bir tutum almaya itecek mi? Sana teşekkür edelim Hasan aktardıkları için, aktardıkların için. Hemen bu sorunun yanıtını almak üzere biz de Kudüs'e uzanalım. T R T Türk temsilcisi Edis Tiyanşan'dan bir özetlemesini isteyelim. İsrail'in e, hem Hizbullah'a bakış açısını hem de bugün itibariyle Suriye meselesine e, karşı pozisyonunu.
Evet Buket, e, yine e, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu haftalık olarak pazar günleri düzenlenen kabine toplantısında en baş köşede yer verdi Suriye konusuna ve Suriye konusunda e, gelişmeleri yakından takip ettiklerini ve İsrail tarafının her tür senaryoya hazır olduğunu belirtti Netanyahu. Aynı zamanda sorumluluk ve kararlılık içerisinde e, İsrail devletinin en üst düzey menfaatlerini korumak için çalıştıklarını belirtti. Yani bunların e, başında İsrail vatandaşlarının güvenliği ve ikincil olarak da e, Hizbullah ve diğer terör örgütü olarak adlandırdıkları birimlerin eline üst düzey silahların geçmesini engellemek olarak nitelendiriyor Netanyahu ki bu zamana kadar e, pek çok kez irdelenen bir açıklama bu ve e, belki de bir anlamda İsrail'in e, ileriki dönemde yine bu tarz silah e, aktarımlarının önüne geçmek için bazı e, saldırılar düzenleyebileceğinin de sinyalleri olarak yorumlandı İsrail basınında. E, Ancak tabii ki İsrail tarafından bakacak olursak biraz daha Suriye konusundaki endişenin arttığını söylemek mümkün. Zira geçtiğimiz hafta sonu İsrail'de üst düzey bir yetkilinin isim vermeden yaptığı bir açıklama vardı, hatırlayacaksınız.
Evet.
Suriye'den herhangi bir misillemenin gelmesi halinde Esad rejiminin rejimini tehlikeye atacağı şeklinde, yani İsrail İsrail'in bu zamana kadar müdahil olmadığı ancak misillemenin yapılması halinde sert bir tepki vereceği şeklinde tehditler yapılmıştı ki ancak Suriye tarafından bakacak olursak da İsrail'e yönelik bazı adımların atıldığı görünüyor. Zira İsrail istihbaratının aldığı bilgilere göre Suriye yapımı e, Teşrin füzelerinin aslında e, bazı noktalara yerleştirildiği ve standby konumunda beklediği belirtiliyor. Hatta e, Esad rejiminin İsrail'den herhangi bir yeni hava saldırısının yapılması halinde bu füzelerin de Tel Aviv'i vuracağı belirtiliyor.
Evet.
Tabii ki de isabet gücü e, keskin ve etkili bir füze olduğu için de İsrail'i endişelendirmeye yetiyor Buket.
Evet Edis, şimdi İsrail'in hem Lübnan'la hem de Suriye ile mevcut ilişkileri bu şekilde. Biraz da Türkiye'ye bakacak olursak Mavi Marmara davası ile ilgili yeni haberler var, gelişmeler var. Bu haftada üzerine çokça konuşulacak belli ki, bir özetlemeni isteyelim mi senden?
Evet, Buket, uzun bir süredir devam ediyor aslında Türkiye'de açılan Mavi Marmara davası. Hatırlayacaksın bu zamana kadar dönemin İsrail'deki Genelkurmay Başkanı Gabi Ashkenazi, Deniz Komutanı, Deniz Kuvvetleri Komutanı Elizer Marom, Hava Kuvvetleri Komutanı Avishai Levi ve Ordu İstihbarat Şefi Amos Yadlin, bu dört önemli isim hakkında dört yüz doksan mağdur adına açılmış bir dava vardı ki bu zamana kadar altı Kasım'da ve yirmi bir Şubat'ta düzenlenen iki davaya e, tabii ki katılmamıştı bu yetkililer, katılmaları da beklenmiyordu. Ancak yeni gelen bir haberle, son bir gelişmeyle e, diyelim e, Tel Aviv'deki Türkiye Büyükelçiliği üzerinden e, bir nota ulaştırıldı ve bu dört ismin e, yeni davaya bir sonraki duruşmaya çağrıldığı e, tebligatının iletildiği e, belirtildi. Bu aynı zamanda e, belgelendi. Ancak bu isimlerin yine yeniden e, yeni bir davaya katılması beklenmiyor aslında. E, Zira İsrail daha önce de yaptığı açıklamalarda bu davayı komik bulduğunu ve bu davayı aslında tanımadığını belirtmişti. E, Söz konusu failler e, eziyet çektirerek öldürme, mala zarar verme, yağmalama gibi pek çok suça azmettirmekten yargılanıyor ve her biri hakkında on sekiz bin otuz ikişer yıl hapis istemi e, bulunuyor.
Evet.
Ancak bu son gelişmenin e, önemli bir e, anlamı da var aslında. E, Zira bu yeni duruşmaya da katılmazsa söz konusu failler e, SİDAS Anlaşması, yani suçluların iadesine dair Avrupa Sözleşmesi e, devreye girebilir. Zira Mavi Marmara avukatlarına göre söz konusu suçlar Türkiye topraklarında işlenmişti ve Türkiye'de görülen bu mahkemeden e, faillerin kaçması halinde Interpol üzerinden e, haklarında yakalanma da, e, kararı çıkarılabilir. Tabii ki İsrail'de Interpol üyesi olarak e, bu, e, bu yükümü yerine getirmek zorunda kalabilir Buket.
Evet. Evet, önemli sonuçlar doğurabilecek gibi görünüyor Türkiye'nin yeniden e, İsrail'e bu konu hakkında tebligat göndermesi. Teşekkür edelim Edis Tiyanşan'a bize aktardıkları için ve Orta Doğu'nun gündemini konuşmaya devam edelim. on dört Haziran'da seçimlere gidecek olan İran'la devam ediyoruz şimdi. Tahran'dayız canlı yayında ve T R T Türk temsilcisi Fatih Sabuncu karşımıza. Fatih, e, siyasi çekişme tüm hızıyla devam ederken gerilim de artıyor elbette. E, adaylığıyla dengeleri alt üst ettiğini söylemiştik Haşimi Rafsancani'nin geçen hafta. Rafsancani hakkında ortaya atılan önemli iddialar var. Nedir onlar?
Evet, bu iddialar aslında e, yorum da belki mesaj vermekte diyebiliriz buna. Bu haftanın Cuma hatibi e, bu e, Korucular Konseyi Genel Sekreteri Ahmet Cenneti'ydi, Cenneti'ydi ve Cenneti Cuma hutbesinde bazı açıklamalar da bulundu. İsim söylemedi ancak Rafsancani'yi hedef alan bazı açıklamalar yaptı. Bunlardan birisi e, herhangi bir aday Amerika ile ilişkileri düzeltiriz, e, diyaloğu başlatırız derse komik duruma düşer. Çünkü ülkeyi Amerika'ya teslim etmiş olur dedi. Bir diğer konu ise yine Cumhurbaşkanı'nın lüks içerisinde yaşamaması gerektiğini, adayı olacak kişinin lüks içerisinde yaşamaması gerektiğini söyledi. Ve eğer bir Alman markası aracını ifade ederek böyle bir marka araca biniyorsa ve evi o biçimse dedi, halka nasıl normal yaşamayı anlatabilir dedi ki buradan aslında daha çok anlaşılıyor. Zira Rafsancani'nin bindiği araç zırhlı bir Alman otomobili ve genelde İran'daki diğer liderler de daha çok İran yapımı veya daha düşük modelde araçlara biniyorlar. Buradan direkt hedef aldığını söyleyebiliriz. Buradan bir vurgu yaptı. Bir diğer de yine fitneye karşı tavrını koyması gerekir dedi.
E, ki Rafsancani hatırlayacaksınız geçtiğimiz seçimlerdeki çıkan olaylarda Musavi'nin arkasındaki isim olduğu iddia ediliyordu. Böyle ifadeler vardı ve e, yine fitneye karşı, yine çıkan olaylara karşı da sessiz kaldığı yönde ithamlarda bulunuyordu. Bunu hedef al diyebiliriz. Aslında bunun önemi neydi peki diyebilir, diyecek olursak, e, Cenneti'nin Korucular Konseyi Genel Sekreteri olması bakımından bir, hem konseyi etkilemesi, iki, hem halka hitap ederken böyle bir e, olumsuz yorumlar yapması önemliydi diyebiliriz. E, bir diğer taraftan da yine e, Rafsancani'nin aslında bu ada, seçimlerde istenmeyen isim olduğunu da gösterdi diyebiliriz bu açıklama bize. Bir diğer önemli konuda yine ilk kez yapılan bir şey, İçişleri Bakanlığı İçişleri Bakanlığı yaptığı bir açıklamayla adaylık başvuruları kabul edilen kişilerle bir toplantı yapılacağı ve seçim propagandaları nasıl yapması gerektiği konusunda konuşmalar olacağı ifade edildi. Bu da önemli. İlk kez böyle bir şey yapılıyor ki geçtiğimiz seçimlerde çıkan olaylar bir kez daha yaşanmasın diye böyle bir yol tercih edilmiş olabilir Buket.
Evet, Orta Doğu'nun gündeminde neler var sorusuna yanıtları aldıktan sonra şimdi Afrika'nın gündemini konuşacağız ve canlı yayın durağımızda Tunus olacak. T R T Türk temsilcisi Gözde Şeker karşımızda. Gözde, hafta sonu Tunus'ta Selefilerle güvenlik güçleri arasında yaşanan çatışmalar gündemdeydi. Dünya basınında bir kişinin öldüğünü biliyoruz. Detaylarında neler var, neden çıkmıştı, nasıl sonuçlandı ve bu haftaya e, sence nasıl yansıması beklenebilir?
Buket, geçen hafta Ensar El Şeria'nın bu yıl üçüncüsünü yapmayı planladığı buluşmaya İçişleri Bakanlığı kamu düzenine tehdit oluşturduğu gerekçesiyle izin vermediğini açıklamıştı. Ancak Ensar El Şeria üyeleri ise e, izni bakanlıktan değil Allah'tan aldıklarını söyleyerek yine de buluşmayı gerçekleştireceklerini söylediler. Nitekim öyle de oldu. Dün olaylar iki merkezde gelişti. Biri Tunus'un Haytadamın mahallesi, diğeri ise Kayrevan kenti. Kayrevan kenti Selefiler için önemli bir kent. Aslında Müslümanların da kutsal saydığı bir kent. Kuzey Afrika'ya İslam'ın geldiği ilk yer olması hasebiyle İki, iki noktada da iki yüz kişilik gruplar polisle çatıştı. Selefiler polise taşlarla, molotof kokteylleriyle saldırırken polis de göstericilere biber gazıyla karşılık verdi. Ve sonuç olarak on bir güvenlik e, güçlerinden on bir kişi, göstericilerden de üç kişi yaralandı ve bir kişi de Ensar El Şeria'ya mensup yirmi yedi yaşındaki bir kişi de hayatını kaybetti. E, yirmi kişi de olayla ilgili gözaltına alındı ama gözaltına alınanların hepsi Ensar El Şeria mensubu mu henüz bilmiyoruz. Çünkü belirtmekte fayda var. Dün biz de olay yerindeydik ve aslında olay bir yerden sonra Selefilerle polislerin çatışmasından çıktı. E, polise taş atanlar on üç on dört e, yaşlarında aslında gençlerdi.
Ve ilginç de görüntüler yaşandı. Göstericiler polise kafir diye bağırdılar. Polis de onlara tekbir getirerek e, cevap verdi. Hükümetle Ensar al-Şeria arasındaki gerilim tırmanıyor. Bunu da belirtelim. Bugüne kadar iktidardaki Ennahda hep Selefileri hoş görmekle suçlanıyordu. Hatta iktidar partisi lideri Raşid Gannuşi çocuklarımız diye bahsediyordu onlardan ama artık araları açılmış durumda. Çünkü Ensar al-Şeria lideri Ebu İyad Gannuşi'yi şeytanın yolundan gitmekle suçluyor. Artık uzun vadede çok kötü sonuçlar doğurabilir bu olaylar. E, çünkü ulusal istikrar ve güvenlik ortamı sağlanmadan seçim takvimi belirlenemez ve seçim takvimi belirlenemeden de Arap Baharı'nın başlangıcı kabul edilen Tunus'ta e, devrimin tam anlamıyla başarıya ulaştığını da söylemek mümkün değil Buket.
Zaten bu soru üzerine uzunca yıllar boyunca hep konuşacağız galiba. Gözde Şeker'e Tunus'tan aktardıkları için teşekkür edelim. Tunus'un anlatılan gündemi önümüzdeki haftalarında gergin geçeceğinin habercisi aslında. Afrika gündemini konuşmaya devam ediyoruz. Sırada Mısır, Mali ve Nijerya'dan gelen haberler var.
Mısır'ın İskenderiye kenti etnik çatışmalara sahne oldu. Ülkenin ikinci büyük kentinde Müslümanlarla Hristiyanlar arasında yaşanan çatışmalarda en az bir kişi hayatını kaybetti. Bir Kıpti kilisesinin önünde çıkan olaylarda birçok kişi de yaralandı. Çatışmalar sonrasında polis İskenderiye'de güvenlik önlemlerini sıkılaştırdı. Geçen ay Kahire'de çıkan çatışmalarda ölenlerin cenazesinde olaylar meydana gelmiş, beş kişi hayatını kaybetmiş, seksen kişi de yaralanmıştı. Mali'de Azavad Ulusal Kurtuluş Hareketi ile Tevhid ve Cihat Hareketi arasındaki çatışmalar devam ediyor. Çıkan son çatışmada yirmi iki kişi hayatını kaybetti. Özellikle ülkenin kuzeyinde bulunan Enfif kentinde taraflar arasında çıkan çatışmaların devam ettiği belirtilirken, ölü ve yaralı sayısının artmasından endişe duyulduğu kaydedildi. Nijerya'da Boko Haram örgütüne yönelik düzenlenen operasyonlar nedeniyle Borno eyaletinin başkenti Maiduguri'nin on iki mahallesinde yirmi dört saat sokağa çıkma yasağı konuldu. Nijerya ordusu tarafından yapılan açıklamada kamplardan kaçmaya çalışan altmış beş örgüt üyesinin de yakalandığı belirtildi. Nijerya ordusu geçen hafta ülkenin kuzeydoğusunda silahlı gruplara yönelik operasyonlar başlatmıştı. Maiduguri'nin güneyinde bulunan silahlı grupların kamplarına yönelik düzenlenen saldırılarda yirmi bir kişi hayatını kaybetmişti.